Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size yine birbirinden güzel, birbirinden şirin bebek yelek modelleri paylaşacağız. Hem kız çocuklarınız için hem erkek çocuklarınız için yapabileceğiniz birbirinden farklı yelek modelleri. İstediğiniz modelin rengini değiştirerek ister kız bebeklerinize, isterseniz erkek bebeklerinize yaparak farklı modeller ortaya çıkartabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.